Geçtiğimiz hafta magazin dünyasında neler yaşandı? En son gelişmeleri ve en yeni haberleri getiriyoruz ekranlarınıza.
Hey, gigante.
Gündüzler, geceler, çekimler, fotoğraflar, olaylar ve daha neler neler. İşte magazin dünyasından son bombalar.
Mírame, mira, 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 siénteme y escucho sin mentiras.
Demet Akalın'la birlikteyiz. Muhabirler zorla ağzından laf almaya çalışıyorlar. Ancak ne mümkün. Çok acelesi var.
De çok dekolte kıyafetler giyiyorsunuz, ne diyeceksiniz bu durumda?
Ben giymediğim için yorum yapamayacağım. Sağ ol.
Okan Bey mi izin vermiyor?
Ne alakası var ya? Türkiye'de yaşıyoruz. Saçmalama Allah aşkına. Ne?
Peki efendim, Aleyna Tilki'yle de bu tweet'in çocuk sahibi olmasını ne diyeceksiniz?
Aa, resmen taciz ediyor.
Çok kısa, yağmurda bekledik sizi.
Öptüm. Islandım. Islan.
Yağmurda bekledik sizi.
Sözleştik mi? Yarın gel bak. Sahneye çıkacağım oraya.
Nereye?
Tatlı köpeğini dolaştıran Didem Soydan'ın yanındayız. Şu sıralar pek gündemi ve magazini takip etmiyor anlaşılan.
Oturuyoruz, çekimler devam ediyor.
Her şey yolunda.
Evet.
Süper. Efendim son zamanlarda sahneleri takip ediyor musunuz? Böyle ünlülerin böyle kıyafet yarışlarını, iddialı elbiseleri takip ediyor musunuz?
Yok, etmiyorum.
Hiç be- beğendiğiniz böyle var mı sahnelerde?
Denk gelmedim. Denk gelmedim, burada değildim. Denk gelmedim.
Hı. Neredeydiniz efendim?
Yurt dışındaydım, çekimdeydim.
Yurt dışında.
Aleyna Tilki'yi trafikte fark ediyoruz. Erkek arkadaşıyla geçtiğimiz günlerde gecelerde görüntülenmişti ünlü popçu. İşte o anlarda gizemli arkadaşı gazetecilere tehditler ve küfürler savurmuştu. O anlar sorulunca bakın ne diyor.
Geçtiğimiz akşam bir tartışmalı bir olay yaşandı sanırım gazetecilerle erkek arkadaşınızla alakalı.
Merhaba. Aa, yok öyle bir şey yok ya. Yalan haber.
Polis ararım diye gazeteciler.
Şevval Sam'ı görüntülüyoruz bir alışveriş merkezinde. Sahnedeki duruşu, kıyafetleri ve pozları Gülşen'e çok benzetiliyormuş. Ben sadece sahneme odaklanıyorum diyor.
Yani ben hiç bu şeyleri duymuyorum. Çünkü hani ben zaten sahnemde e, repertuarıma e, yani repertuarım çok sevdiğim şarkılardan oluşuyor. Yani bizim sahnemiz o kadar eğlenceli ki ben yani ayakkabılarım parçalanıyor bazen. Hani tadını çıkaracağım, dans edeceğim diye. Eğleniyorum ki tabii ki kıyafet e, kötü olsa o sahneden rol çalar. E, fazla olsa yine rol çalar. Dengeyi tutturmak lazım ama herkesin denge algısı farklı olabilir. Şimdi ben kimsenin hakkında konuşamam.
Kızıyla parkta bisikletle dolaşan basketbolcu Caner Erdeniz'i görüntülüyoruz.
Ya gündüzleri genelde e, birlikte ben antrenmana gitmeden önce vakit geçiriyorum. Bugün de işte çekimleri falan olduğu için e, ufaklıkla işte Mina'yla vakit geçiriyoruz.
Mustafa Sandal Özbekistan'da verdiği konserde on beş bin kişiyi şarkılarıyla coşturdu.
Ben Özbekistan'a ilk geldiğim anda bir kere o enerjiyi aldım, o hissi aldım ve o coşkuyu, o sevgiyi hissettim. Ee, tekrardan kısmet oldu, tekrardan geldim.
Cem Yılmaz'ın eski eşi Ahu Yağtu'ya aylık ödediği on bin dolarlık nafakanın kırk bin liraya düşürülmesi için açtığı davada tanıklar dinlendi. Duruşmaya gizlilik kararı olduğu gerekçesiyle basın mensupları alınmazken eski Türkiye güzeli Pınar Tezcan tanık olarak dinlendi. Dava karara bağlanmazken ileri bir tarihe ertelendi. Kıvanç Tatlıtuğ'un oğlu oluyor. Anne baba olmaya hazırlanan Kıvanç Başak Tatlıtuğ çiftinin bu mutluluğu geçtiğimiz hafta magazin gündemine gelmiş, Kıvanç Tatlıtuğ duyduğu heyecanı mikrofonlara anlatmıştı.
Bu güzel duygumuzu paylaşan sizler dahil olmak üzere e, herkese, yani tanıdığımız, tanımadığımız herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir duygu. E, çok mutluyuz. E, herkese nasip etsin. İsteyen herkese Allah nasip etsin.
Kıvanç Tatlıtuğ o günlerde bebeğinin cinsiyetini bilmiyor, dolayısıyla bu konuda bir şey söyleyemiyordu.
İsim daha düşünmedik ya. Cinsiyet, isim, önce sağlıklı olsun. Ee, sağlıklı gelsin. Cinsiyetin hiçbir önemi yok. O yüzden bundan dolayı da e, bu bizim önceliğimiz olmadığı için isim daha düşünmedik.
Ama artık oğlunun olacağını öğrendi ünlü oyuncu. Kıvanç Başak Tatlıtuğ çiftinin bebeklerinin erkek olacağı haberi ortaya çıktı. Yapılan yorumlar çok eğlenceli. Yerli Brad Pitt'ten sonra yavru Brad Pitt'in de dünyaya geleceği, Kıvanç Tatlıtuğ'un oğlunun en yakışıklı bebek unvanını Burak Özçivit'in oğlu Karan'dan alacağı yapılan espriler arasında. Kadir İnanır taburcu oldu, yüreklere su serpti. Bir süre önce Muğla'da rahatsızlanarak Denizli'de hastaneye kaldırılan ve beyin kanaması geçirdiği açıklanan Kadir İnanır hastaneden taburcu oldu. Hayat arkadaşı Jülide Kural'la birlikte hastaneden ayrılan Kadir İnanır gördüğü ilginin mutluluğunu yaşıyordu.
Çok teşekkür ederim her şey için. Sizin ilginize de teşekkürler.
Kadir İnanır hastanede görüntü veriyor olmanın üzüntüsünü yaşasa da sağlığına kavuştuğu için mutluydu.
Bu hastaneler maalesef insanların e, tedavi edilmeleri için kurulmuş, o amaçla düzenlenmiş kuruluşlar. İnsanlara en kötü günlerine sağlık sunan mekanizmalar.